Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kanal D'nin popüler dizisi Arka Sokaklar'ın infaz ve koruma memurlarını konu alan sahnelerine tepki gösterdi. Bakan Tunç, bu tür yayınlarla ilgili olarak gerekli idari ve hukuki inceleme ve soruşturmaların yapılacağından hiç kimsenin şüphesi olmasın açıklamasında bulundu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cuma günü 652. bölümüyle ekranlara gelen dizide iki gardiyanın İlker İnanoğlu'nun canlandırdığı Engin komiseri darp ettiği görüntülere yer verildi. Rüşvet olaylarını da içeren sahneye ilişkin Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nden açıklama geldi. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü X hesabından yaptığı paylaşımda Arka Sokaklar'ın kurgunun da ötesine geçtiği ve memurları töhmet altında bıraktığını ifade etti. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün açıklamasını alıntılayan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da gerekli idari ve hukuki inceleme ve soruşturmaların yapılacağından hiç kimsenin şüphesi olmasın dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.